Bucağı. Bugün bu Ermeni
Evet abiler, bahislerini alalım, kim yeniyor? Kuruşa eline bakıyor. <laughs> Ben de kuruşu. Sen ne diyorsun abi?
Ben diğerine basıyorum.
Abi adı abi dayım Kuruşuk dedi ya. Mesela dayıma sordum hangisi yener, Kuruşuk yeniyor.
Oyunla yenerse yener, güçle yenemez.
Güneşken gördün mü?
Ermeni kızından kadın olmaz, her ananın doğduğu pehlivan olmaz. Analar çeker zahmeti, babalar bilmez kıymeti. Her ikisi de Peygamber Efendimizin ümmeti. Allah Allah, illallah, hayırlar gele inşallah.
Abi yanmışsın ha. Şartın yanmışsın ha. Abi bu adam işi biliyor, kuruş kalır.
Abi kaç
Kuruş abi.
Bence de.